iki bin iki model Siena bir iki motor. Klimalı, benzinli, iki yüz altmış bin kilometrede, yüz altmış, yüz altmış üç bin beş yüz T L. Şöyle bakalım iç kısmına.
Hayır. Hayır.
Evet. Arka tarafı da bu şekilde. doksan altı model Skoda Felicia bir üç motor.
Klimalı mıydı?
yüz yirmi altı bin beş yüz T L, merkezi kilit, alarm çekimi, orijinal diyor. Muayene iki bin yirmi üç dokuzuncu ay. Şöyle telefon bilgisini paylaşmış. İç kısmına bakalım. Aracın yolcu ve sürücü kısmı, arka yolcu tarafı da bu şekilde.
Açıvereyim.
Aç abi. Aracın motor kısmı da bu şekilde.
Orijinal.
iki bin yedi model Toyota Corolla bir dört dizel Elegance paket. iki yüz kırk iki bin kilometrede üç yüz seksen bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Telefon bilgisi de paylaşılmış araçta. Aracın sürücü ve yolcu tarafı da bu şekilde. iki bin dört model Megane iki hatchback, otomatik vites. Şöyle araç bilgilerine bakalım. iki bin dört model bir altı otomatik yüz doksan beş bin kilometrede iki yüz doksan sekiz bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Telefon bilgisi de bu şekilde paylaşılmış. Cam tavan. Aracın iç kısmı da bu şekilde. Şöyle cam tavanını da sizlerle paylaşayım.
iki bin on model Fiat Linea bir üç Multijet. Şöyle abimiz arabaya bakıyor zaten. bir üç dizel iki yüz yirmi bir bin kilometrede iki yüz elli üç bin beş yüz T L etiket fiyatıyla abim paylaşmış. Şöyle. İç kısmı bu şekilde. Arka tarafını da çekeyim. Abim de bakıyor. Abi alacaksın anlaşılan arabayı.
İnşallah beğendik.
Beğendin. Parada anlaşabildin mi Hacı abiyle?
Anlaşacağız. Hacı uygun.
He?
Hacı uyar.
Hacı uyar mı diyorsun?
Uyar uyar.
Hacı abi sen ne diyorsun?
Hacı abi fiyata yanaşacak.
Pazarlık başlasın mı o zaman?
Nasip inşallah ya.
E o zaman tutun da ben de bir göreyim, bir el ele tutun. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Abim, abim arabayı sallıyor, sağına soluna iyi bakıyor. Kaldır abi kaldır, açılır.
Abim bir incelesin abi, bir baksın.
Bu değişeni şeyden de ne ya abi? Anlat numarası.
Abi değişen arka kapı değişmiş. Bir de ön kapı değişmiş. Bak değişen var. Tavan bagaj hariç bel altı boyalı.
O ne olur bu? Size gerek yok mu?
Evet tabii yaptırırsın. Oturun abi, kaportasına baktırırsın.
Evet, pazarlık dönüyor bakalım. Hayırlısıyla bağlayacağız mı bir yere?
Olur ne ya abi?
üç yüz elli.
Yap bir güzellik var. He?
Ne yapayım?
Yap bir ikram daha yap abi.
Senin kafandan geçen ne?
Evet, ne yapıyorsunuz en son?
otuz lira uyar mı hacı abi?
Çok indirim abi.
He?
yüz elli yazmışız otuz.
Ne, ne yaparsın bize?
Yani çok para arada fark.
En son neye bırakır? Gel lan birader.
otuz, otuz beş yazsın hacı sana ya.
Ne?
Ya iki yüz elliden otuz beşe inmek şey olur abi yani.
Öyle mi? Çok mu olur?
Ver bakalım hacı abi, bismillah.
Yani pazarında bir şey vardır yani.
Bırak bana bir daha bir şeye bırak.
He?
Bir ikramın da olsun mu?
Kalem, kalem verseniz. Ahmet abi iki, iki lira daha almam abi şimdi.
kırk sekiz. Ne diyorsun birader?
iki lira alırım dedim.
Tamam, iki lira sana vereceğiz.
Orijinal değil mi?
Yapın abi yapın. Siz orijinal orijinal değil, benim için fark etmez. Madem denk geldik.
Evet.
Aynen.
Abim de arabaya bakıyorum dedi. Ben de çekiyorum. Siz müsaade ettiniz.
Ne diyorsun biradere? otuz beş lira.
Yok abi.
O ne olur hacı abi? Bırak var mı?
kırk beşe son.
Hacı aynı mahalledenmiş ya.
Evet.
Telefonu da aldık zaten.
Tamam.
Konuşuruz.
İyi hadi bakalım.
Bakın şey yapın.
İnşallah hayırlısı olur her iki taraf için de.
Patates soğan maaşını da verelim.
Size de kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, böyle pazarlıklara da denk geliyoruz. Ee, her iki taraf için de hayırlısı olur. Arada satılan araçlar da oluyor.
Soru sor.
iki bin model Skoda Felicia iki yüz altmış bir bin kilometrede. Şöyle bakalım. bir altı L P G'li takas olur demiş. yüz elli altı bin yedi yüz elli T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Telefon bilgisi. Çelik jant merkezi kilitliyor.
Ya sen anketör müsün?
Telefon kapıları kilitli. Peugeot iki yüz yedi iki bin on iki model. Manuel vites. Aracın yolcu ve sürücü koltuğu. Arka yolcu tarafı da bu şekilde. Şöyle de ön tarafını paylaşayım. Etiket bilgilerine bakalım. iki bin on iki model Peugeot iki yüz yedi yüz yirmi altı bin kilometrede üç yüz yirmi beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Urban paket diyor. Telefon bilgisi de paylaşılmış aracın etiketinde. Efsane kasa Toyota Corolla otomatik vites bir altı yüz doksan bin kilometrede iki yüz kırk altı bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Klimalı. Şöyle doksan üç model bilgilerini paylaşayım sizlerle. Fiat Doblo iki bin sekiz model bir üç Multijet. Deri koltuklar var aracın içinde. Şöyle. Arka kısmında bu şekilde çekeyim. Abiler arkada oturuyor. Etiket bilgilerine bakalım. iki yüz altmış bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. iki yüz otuz bin kilometrede klima, airbag özellikleri paylaşılmış. Şöyle de telefon bilgisi paylaşılmış araçta. iki bin on beş Fiat Linea bir üç dizel.
Aracın yolcu ve sürücü kısmı bu şekilde. Şöyle de arka tarafını göstereyim sizlere. Etiket bilgilerine bakalım birlikte. iki yüz seksen sekiz bin kilometrede iki yüz seksen beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Urban değişen yok demiş. Telefon bilgisi de paylaşılmış arkadaşlar. iki bin beş model Kangoo bir beş dizel araç. Evet. Şöyle bakalım. Çift sürgülü. Aracın bagaj kısmı. Ön konsolda bu şekilde. Etiket bilgilerine bakalım birlikte. iki yüz altmış sekiz bin kilometrede yüz seksen altı buçuk. Ekspresyon paket demiş. A B S klima sis farı diyor. Şöyle arka tarafından da görüntüsünü alalım. iki bin on üç model Fiat Punto. Evet. Ne demiş abimiz? Klima, airbag, boyasız, kazasız diyor. Telefon bilgisi paylaşılmış. yüz kırk beygir. yüz seksen beş bin T L. iki bin on iki model Dacia Duster. yirmi beş bin kilometrede dört yüz doksan bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Buradan okuyabildiğim kadarıyla etiket bilgileri. Arka kısmı, iç kısmı, evet. Şöyle de ön yolcu ve sürücü konsol kısmını paylaşayım. Etiket bilgilerine bakalım. Evet, etiket bilgileri de bu şekilde. dört çarpı iki. Telefon bilgisi de paylaşılmış. yirmi beş bin kilometrede. iki bin on iki model Dacia Duster.
iki bin on bir model Ford Focus yüz otuz yedi bin kilometrede. Eğer etiketinden yanlış görmüyorsam şöyle bakalım. Evet, yüz otuz yedi bin kilometre, dört yüz on iki bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış titanyum paket. Telefon bilgisi de paylaşılmış. Aracın iç kısmı ve arka tarafı da bu şekilde. Evet. iki bin on beş model Volkswagen Amarok var. yüz altmış beş bin kilometrede altı yüz bin, altı yüz altmış bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Halley paket diyor. Şöyle bakalım aracın etiket bilgilerine. Evet. iki bin on beş model iki nokta sıfır dizel. Telefon bilgisi de paylaşılmış. Evet, iç kısmı bu şekilde aracın. Kasasına da şöyle bakalım. Kasanın iç kısmı. Fluence var burada bir tane iki bin on beş model otomatik ikon paket diyor. dört yüz seksen beş bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. yüz seksen iki bin kilometrede araç. Evet, otomatik vites. Kapıları kilitli. Şöyle arka tarafından da görüntüsünü alayım.
Bir beş taç
iki bin on dokuz Clio bir beş taç paket
otomatik.
otomatik beş yüz altmış bin T L. Yetkili servis bakımlı.
Full yetiştirir bakımda.
Nereler boyalı dedin abi sen?
Bir çamurluk, bir kapı, arka bagaj.
Çamurluk. Sol çamurluk, kapı, arka bagaj.
Evet.
Nerede? Etiket bilgilerine bakalım birlikte. Full artı full demiş. Yetkili servis bakımlı yüz bin kilometrede. Ford Fusion sahibinden iki bin altı model bir dört dizel diyor. iki yüz yirmi bir bin kilometrede. Şöyle yaklaşarak göstereyim.
Allah rast getirsin.
Telefon bilgisi paylaşılmış aracın dizel.
İyi abi, sen nasılsın?
iki yüz yirmi bir bin kilometre, iki yüz kırk üç bin T L araç fiyatla paylaşılmış.
Evet. İyi.
Evet, Fusion'lar e, normal otomobillere göre bir tık daha yüksek. Böyle daha farklı bir araç. Yüksek, hafif yüksek araç sevenler için. Arka kısmı da bu şekilde aracın. iki bin on iki model bir beş dizel yüz otuz beş binde iki yüz altmış beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Business paket diyor. Şöyle iç kısmına bakalım. Manuel vites. Şöyle de arka kısmını paylaşalım sizlerle. Evet, ekspertiz raporu mevcut. Şöyle de ekspertiz raporunu ben sizlerle paylaşayım. Alt kısmını da paylaşayım sizlerle.
En ucuzu şu anda. Yani.
iki bin on altı model Golf yedi. Aracın ekspertiz bilgileri burada mevcut. Şöyle sizlerle paylaşayım. Fiyat bilgilerine bakalım. iki bin on altı model, demin on yedi demiştim, kusura bakmayın yanlış söylemişim. iki bin on altı model bir altı otomatik yüz on dört bin kilometrede altı yüz sekiz bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. İki değişen diyor, otuz beş bin tramer, dizel otomatik Comfort Line paket. İç kısmına bakalım. Evet. İç kısmı bu şekilde. Arka yolcu tarafı da bu şekilde arkadaşlar.
Bir parça değilsen.
Kaç model abi bu? iki bin on yedi model Kadjar. yüz otuz beygir, seksen iki binde.
bir iki. Evet, cam tavan.
bir iki ikon.
Alttan aynalar.
Bunlar benzin turbo değil mi? Turbo benzin ya.
He, yüz otuz beygir. Evet. Otomatik.
Otomatik. Cam tavan.
Değişen gerisi hatasız.
Değişen neresi abi? Kaput değişen. Ondan tramer ne var? Ondan tramer ne var abi? Evet, cam tavan şöyle de göstereyim sizlere. Yukarıdan siyah duruyor ama buradan rahat rahat gökyüzü görünüyor.
Sıfır ayarında.
O kaputtan tramer ne kadar sen duymadın beni.
He, on yedi bin.
on yedi bin lira.
Ama farlar falan orijinal.
Tamam, serviste yapılma değil mi?
Evet.
Telefon bilgisi bu şekilde paylaşılmış. iki bin on yedi model. bir iki benzinli.
Peugeot üç yüz bir. Şöyle etiket bilgilerine bakalım. iki bin on altı model yüz seksen sekiz bin beş yüz kilometrede üç yüz otuz dokuz bin beş yüz T L. Değişen yok. dört parça boya demiş. Telefon bilgisi paylaşmış abimiz. İç kısmı, arka yolcu tarafı da bu şekilde. Bir jet de var arkadaşlar burada. Şöyle bakalım araca. Evet. Krem, kumaşı deri renk şeklinde koltuk döşemelerini mevcut. Otomatik vites. Ön kısmı bu şekilde aracın. Evet, kapıyla kamerayı buluşturdum. Bazen öyle sakarlığım oluyor, kusura bakmayın. Evet. Şöyle paylaşalım. iki bin on dört model on beş çıkışı diyor. Makyajlı kasa bir altı dizel yüz doksan sekiz bin kilometrede altı yüz dört bin beş yüz T L. Telefon bilgisi paylaşılmış. İki parça boya hatasız ayarında diyor. Peugeot üç yüz bir iki bin on beş model yüz kırk bir bin kilometrede. Şöyle etiket bilgilerine bakalım. üç yüz otuz yedi bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. yedi bin tramer diyor. İki değişen harici boyasız. Aracın iç kısmı da bu şekilde.
Kaşıntı, mantar, egzama, sedef olan varsa gelsin denesin.
iki bin on dört model Jetta otomatik vites.
on dakika içinde kanıtlıyoruz. Parasını kalmıyoruz. Var mı denemek isteyen? Rahatsız olan.
Şöyle etiket bilgilerine bakalım.
Ağrısından duramıyor.
yüz doksan dokuz bin kilometrede bir altı dizel otomatik beş yüz sekiz bin beş yüz T L etiket bilgisiyle paylaşılmış.
Denemesi ücretsizdir efendim. Gelirsen kendin kalabilirsin.
Tek değişen tramer on üç bin T L diyor.
Faydası var mı yok mu? Kendin sorabilirsin.
Comfort Line paket.
on dakika içinde
Evet. Kumaş ve deri koltuklar mevcut bu araçta da. Diğer Jetta'daki gibi. Rengi siyah ve gri karışımı.
olan varsa.